Marifetli Hanım 61 YouTube kanalımdan herkese selamlar sevgiler hanımlar. Bugün sizler için çok güzel bir yazma üzerine harika bir modelim olacak. Yazma görmüş olduğunuz gibi içinde büyük gülleri olan Reyyan marka bir yazma. Sevdiğim yazmalardan içindeki renklerinin tümünü kullanacağım. 6 renkli yapacağız. Sadece yeşil ipimin renk numarası mevcut değil. Diğerlerinin hemen sizlere renk numaralarını söyleyeyim. Şöyle bir rengim olacak. Altın Başak 649 numara. Böyle bir rengim olacak. Yine Altın Başak 793 numara. Sütlü kahve kullanacağım 37 numara. Böyle yine çiçeklerimden olan bir renk 85 numara. Ve çok uçuk bir pudra kullanacağım. Bu da Altın Başak yine 404 numara. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası 61 yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz ve kanalıma abone olmak da tamamen ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet, zürafamı hazırladım hanımlar. Bakın şöyle oldukça ince bir şekilde zürafa geçtim. Yazmamın kendi renginden bir tık daha açık renk kullanacağım bu kenar kısmı için. Hemen yine aynı zürafamı geçtiğim ipin rengini kullanarak şöyle üst kısmına zeminimizi oluşturalım. Herhangi bir zürafanın içerisine ipimi sabitliyorum. Öncelikle iki tane boş olarak zürafa yapacağım. İkinci zürafamın içerisinden geriye dönüyorum. Şöyle bakın. Ortalayarak, yani hemen hemen ortalayarak biraz sola doğru bir düğüm attım. Şimdi içerisine bir pırpır yapacağım. Çok büyük olmayacak şekilde. Bakın şu boyutta bir pırpır yaptım. Şimdi pırpırın içerisinden yine yukarıya çıkıyorum. Ve şöyle orta şekilde düğümümü attım. Yuvama iniyorum yine alttaki zürafanın içerisine. Çok yüksek olmayacak şekilde aşağıya indim ve şöyle küçük bir sinek kanadı oluşturdum. Şimdi devam ediyorum. 3 kattan oluşacak bir sinek kanadı yapacağız bu aşamada. İkinci düğümümü attım. Yani ikinci katımı oluşturdum. Hemen şöyle hafif elimi tutarak aşağıya iniyorum ve üçüncü düğümümü de atıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar yuvamın içerisine iniyorum.
Buradaki sinek kanadımı tamamladım ve zürafamın içerisine şu aşağıya indiğim zürafamı sayıyorum. 1, 2 ve 3 zürafa yapıyorum. Yaptığım 3. zürafanın içerisinden yine geri dönüyorum ve aynı işlemi yapacağım. Yine 3 kattan ya da 3 düğümden oluşan bir sinek kanadım olacak. Şöyle küçük bir sinek kanadı oluşturdum ve bunu devam ettiriyorum. Şuradan tutarak ipin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Yukarıya çıkışlarda şu kısım geniş kalmayacak şekilde düğüm atıp aşağıya inerken de yine elinizle şu şekilde bakın. Şöyle tutacaksınız ve düğüm atacaksınız. Zaten burası aşağıya doğru inmiş oluyor. Bakın şöyle iki tane sinek kanadımı oluşturdum. Bu kısım modelimin ara kısmı olacak. Yani çiçeklerimin ara kısmı bu şekilde olacak. Şimdi şu aşağıya indiğim zürafamı sayarak 8 tane zürafa boş olarak ilerleteceğim. Dördüncü zürafamı tamamladım. Evet, 8. zürafamı da yine tamamlıyorum. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8. Şimdi bir zürafa daha ekliyorum. Bu zürafamdan yine geri dönüyorum. Dediğim gibi modelimin ara kısmını yine sinek kanadından oluşturacağım. Bu kısımda arasına 4 tane sinek kanadı yapacağım. Şu kısma başlangıç olduğu için 2 tane olarak başladım. Şimdi şu ara kısmına yine 4 tane bu işlemi uygulayacağım sinek kanadı yapıp aynı şekilde bir çiçek yeri daha oluşturup tekrar geleceğim. Evet, iki çiçek yerimi oluşturdum. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi yeşil rengimi kullanacağım. 8 tane zürafa yaptığım kısmın Şöyle sayıyorum. Dördüncüsüne öncelikle zürafamı, ipimi tutturacağım. 2, 4. Dördüncü zürafama yeşil ipimi tutturuyorum. Karşıya geçiyorum hemen bir yan zürafaya ve şöyle bir köprü zürafa oluşturdum ya da yuvada diyebiliriz. Bunun içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Sola doğru ipimi çekiyorum. Şöyle düğümümü attım. Ve içerisine 4 tane pırpır yapacağım. Pırpır boyutum şu yeterlidir. Bakın şöyle net gösterelim. Şimdi 4 tane aynı boyutlarda pırpırım olacak. Şöyle ikinci pırpırım, 3 ve son pırpırımı yapacağım. Evet, 4 tane pırpırımı tamamladım ve buradan bakın birinci pırpırın içerisine şöyle geriye dönüyorum. İpimi çok sıkmayacak şekilde, tam üzerinden geçecek şekilde şöyle düğüm attım ve buraya bağladım. Şimdi bunun içerisine de 3 tane zürafa yapacağım. Şöyle 2 ve 3. zürafamı tamamlıyorum. Buradaki işlemimi bitirmiş oldum. Çiçeğimin dal kısmını yaptım. Aynı işlemi hemen şuraya da oluşturalım. Çiçeğimin ikinci dal kısmını da oluşturdum hanımlar. Şimdi ortasının tohumunu yapacağız. Bunun için de uçuk pembe olan rengimi kullanacağım. Şöyle net yapalım görüntümüzü. 3 tane zürafa yapmıştık. Bakın 4 tane pırpırın üzerine. Şimdi bu zürafanın ortadakine tohumumuzu yapacağız. Şöyle ip mesafemi de kısaltıyorum başlangıç kısımdaki. 3 tane çok büyük ya da çok küçük olmayacak şekilde orta boyda şöyle 3 tane pırpırım olacak.
Evet, bu kısımdaki tohum kısmımı tamamladım. Şöyle elimin altında elim olursa daha net görebilirsiniz. Bu kısmı da yapalım. Aynı şekilde bakın ikinci çiçek yerim. Ortadaki zürafama ipimi şöyle sabitledim. Ve aynı şekilde 3 tane orta boyutta pırpırım olacak. Bu kısmı da tamamladım. Şimdi hemen ipimi değiştireceğim ve modelimin en zevkli kısmı çiçek kısmına geçeceğiz. Hemen ipimi ayarladım. Bakın diğer renk ipimi kullanacağım. Açık pembe diyebilirim. Şu renk kullanacağım. Şimdi şu birinci, bakın ortadaki zürafamın içerisinde tohum yapmıştım. Bunun yan tarafındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Buradaki mesafemi göz kararı olarak yapacağım. Hemen sondaki zürafama geçiş yapıyorum. Şimdi burayı şu şekilde ayarlıyorum. Şuradaki pırpırın üst kısmına gelecek şekilde. Bakın şöyle biraz yukarıya doğru geçecek. Ve parmağımı tutuyorum ve düğümümü şöyle attım. Buradaki mesafemi bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi buradan tekrar geriye döneceğim. İki kattan oluşacak buradaki yuvam. Üzerine uygulayacağım işlemin daha diri durması için burayı iki kat yapacağım. Siz de yaparken bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bakın şöyle aynı mesafede iki kattan bir yuva oluşturdum. Şimdi öncelikle bu yuvamın iç kısmına bir tane sık iğne atarak şöyle başlangıca alıyorum ipimi. Bakın şuradaki yere başlangıca aldım ve düğümümü atıyorum. Buraya da sinek kanadı oluşturacağım. Şöyle minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Aynı şekilde yine yuvamın içerisine batıyorum. Şöyle ikinci bir tane küçük sinek kanadı yapmış oldum. Burayı devam ettiriyorum.
Evet, devam ediyorum. İpimi, iğnemi daha doğrusu ipimin tam orta kısmından attığım için ipim ikiye bölündü. Bu yüzden o kısmı çıkarmak zorunda kaldım. Şimdi ikinci düğümümü attım ve tekrar bakın yuvamın içerisine iniyorum. Şöyle ikinci düğümümü attım. Her yapışımda elimle sıkılaştırıyorum. Çünkü bu işlemi 5 kez tekrarlayacağım. Toplamda 5 tane sinek kanadını yuvamın içerisine sığdırmaya çalışacağım. Bu yüzden ne kadar sıkı yaparsak o kadar daha iyi olacaktır. Şimdi bakın tekrardan aşağıya iniyorum şöyle. Şuradaki kısmı tamamlamış oldum. Tekrar elimle yaklaştırıyorum. Şimdi küçük yine pırpır yaparak ikinci sinek kanadımı oluşturacağım. 3 düğümden oluşan yine aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Şöyle birinci çiçeği tamamladım. Hemen ikinci çiçeğimden de biraz yapılış göstermek istiyorum sizlere. Bakın ikinci sinek kanadımı oluşturmaya başladım bu kısımda. 3 kattan oluşan sinek kanadı yapıyorum. İp mesafelerini çok uzun tutmuyorum. Şöyle küçük olacak şekilde. Şimdi üçüncü sinek kanadımı yine yapayım. Eğer pırpırınızı küçük pırpırla başlarsanız sinek kanadınız da yine aynı şekilde küçük olacaktır. Bakın şöyle yine aşağıya iniş kısmı küçük bir şekilde devam ediyorum. Evet, ipler çok olunca elime değdiği için. Şimdi tekrar aşağıya indim. Ve üçüncü sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi ben bu kısmı tamamlayacağım hanımlar. En son bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Ben şu iki rengi kullandım. Eğer devam edecek olsaydım şu sütlü kahverengiyle de yine şu üst kısmı devam ettirecektim. Model olduğu için sadece iki tane çiçek yaptım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur.
Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.